Evet arkadaşlar, beş like gelirse Gale savaşçısının açılımı gelecek demiştim. Şimdi e, hemen başlayalım. Hadi bakalım. Evet, geldim. Büyük kutumuzu açalım. <laughs> Oh! Arkadaşlar Tara çıktı, hem de videoda çok iyi oldu bizim için. Buradan da bir Frank çıkıyormuş. Çıkmadı. Neyse. Şimdi Gale'ımızı alalım. Evet arkadaşlar. Tam otuz tane karakterim oldu. Hem birisi Tara, birisi de Gale. Hemen Gale yapmak istiyorum şeyimi. Bir kere oynayalım. Ama ondan önce bir arkadaşımı çağıracağım. Görsün. Bakalım ne diyecek. Merak ettim. Hadi gelir misin? Heh, takım. Bir şey demedi. Hadi bir şey. Tara'yı da alayım da göstereyim. Ama o görmüyor. O görmediği halde ben döndürüyorum. Bir daha Gale. Yani Gale'ı değilim. Arkadaşlar ben aslında Tara çıkmasına bayağı şaşırdım. Çünkü daha benim destansı olarak Frank'im duruyor. Biliyorsunuz yeni destansı Nani geliyor bir de. Neyse, hazır verdim ama. Evet arkadaşlar, şimdi kendim oynayacağım. Çağırmaktan vazgeçtim. Ve maalesef şey oldu, yarıda kesildi. Yeni bir kayıttayım şu an. Ama siz bunu e, ilk Gale'ın çıktığı videonun içinde görüyorsunuz. Neyse. Başladık maça. Gel bakayım, gel gel, seni öldürelim. Hmm. Nitacığım seni de bir öldürelim. Poco'yu da öldürdük. Arkadaşlar geçen de video çekiyordum ve Sprout çıkmıştı ama maalesef video arasına almamıştı. Çok gıcık olmuştum. Evet, Bull. Gale çok güzel oynanılıyor bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoya da tam on like gelirse, yok yok yine beş diyeyim. Zor atıyorsunuz biraz yani, üzülüyorum. Ama olsun. Bu arada e, neyse onu karıştırmayayım videoyu da. Kazandık.
Şu an yetmiş kupa oldu. Evet. Şöyle. Bakalım kimler var. Neyse. Bir daha girdim. Aa, ben Tara ile girecektim. <laughs> Neyse, Tara'mızı alalım. Bu arada Tara'nın skinini aldım. Onunla oynayacağım. Kesin kaybedeceğiz ya. Üf. Orada bir tane daha Gale var. Gale'lar çok güçlüler. Ama iyi ki de getirmişler. otuz yedi tane karakter oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesin bu Gale bizi öldürecek. Tamam. Bence kazandı onlar. Şöyle bir almak isterdim de alamıyorum ki işte. Tara'yı yani Frank çıksaydı daha çok sevinirdim diyemem ama derim ama yani iyi ki de Tara çıkmış yani. Bir karakter çıktığına sevindim. Arkadaşlar, ya da ben sizden Tara ve Gale'ın uğruna on like istesem atar mısınız? O kadar videoda hem Gale hem de Tara çıkardım yani. Tamam, Gale'ı saymıyorum. Onu e, Brawl Pass'tan çıkardım. Aldım ama e, Tara'yı videoda çıkarmam biraz değişik oldu. E, on like atarsanız sevinirim. Yeni bölümü gelir. Arkadaşlar, ben zaten videoları çektim. Hazırda duruyor. Sizleri bekliyorum. Duruyor demek istedim. Ve seksen altıyız şu an ama ne olacağı belli değil. Allah, öldüm. Neyse, kazandık kazandık. Evet, maç bitti. Ve kazandık. Jackie Taramızda yetmiş değil altmış dokuz kupa oldu. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.